Afyon grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda on beş hedefine tekrar yaklaştığını, üzerine geçiş sağlayıp kapanışlar gerçekleşirse kanal bölgesinin üst noktası olan on yedi bölgesine kadar bu yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında on iki sıfır beş bölgesini yarı yarıya stop noktası, on seksen bölgesini de kesin stop noktası olarak belirledik. Bu bölgelere tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan on iki sıfır beş bölgesinin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirip on beş üzerinde kapanışları yapma ihtimalini sürdüren şablon durumunu devam ettiriyor. Şu an için en yakın destek bölgesi olan on üç yetmiş beş bölgesi destek olarak çalışmaya devam ettiği sürece bu bölgeden yapacağı tepkisel hareketle beraber on beş üzerinde kapanışları gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Bobet grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda otuz beş bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına geçiş yapmış ve tekrar belirlediğimiz ikinci yarı yarıya stop bölgesi olan otuz iki seksen beş bölgesine yakın hareketlerden sonra tekrar bir tepkisel hareket yaparak otuz beş bölgesindeki bir önceki kesin stop noktamız üzerine tepkisel hareketi oluşturduğunu görüyoruz. Ara direnç bölgesinin üzerinde kapanışla haftayı kapatmış. otuz beş yetmiş beş bölgesi, otuz beş yetmiş beş bölgesi üzerinde kapanışları devam ettirerek bir sonraki direnç noktası olan otuz yedi bölgesine bu tepkisel hareketi devam ettirebilir. otuz yedi bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de yukarı yükselişleri tekrar devam ettirme ihtimalini artıran bir şablon durumuna dönüşüp bir önceki hedef noktamız olan otuz sekiz yetmiş beşi test edebilir ve daha sonraki hedef noktamızdan kırk iki elli bölgesine kadar olan yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini arttırabilir. Tekrar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşursa otuz iki seksen beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızı takip edelim. O bölgenin altına geçişlerden sonra otuz altmış beş bölgesi bir sonraki kesin stop ve en önemli destek noktamız. O bölgenin altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali artabilir.
Batı Söke grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda yirmi iki elli hedefimizin üzerine geçiş yaparak yeni bir zirve durumu oluşturmuş yirmi beş bölgesinde ve bu zirve bölgesinin üzerine devam eden yükselişler için de hacimli bir yükselişte haftayı kapattığını görüyoruz. Bu bölgede tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa yirmi iki yetmiş bölgesini yarı yarıya stop noktası ve yirmi bir bölgesini de kesin stop noktası olarak belirledik. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluşsa da artık altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirerek bir sonraki hedef noktamız olan yirmi yedi elli ve daha üst bölgedeki otuz bölgesine kadar olan yükselişleri de gerçekleştirme ihtimalini oluşturucu güçlü bir yükseliş durumunu başlatmış oldu ve özellikle yirmi iki yetmiş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler oluşmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme olasılığı daha fazla gözüküyor. Çimbeton grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz dört bin beş yüz bölgesindeki bir önceki hedef noktamızda yatay şekilde o bölgede tutunma hareketlerini sürdürüyor. Bir sonraki hedef noktamız olan beş bin bölgesine yaklaşsa da üstüne geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettiremeden bu bölgede güç kazanma durumunu sürdürüyor. Geri çekilme güç kazanma durumları alt desteklere devam ederse üç bin altı yüz altmış beş bölgesini yarı yarıya stop noktası ve iki bin dokuz yüz otuz bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Bu bölgelerin altına geçişler oluşmadığı sürece de yukarı yükselişleri devam ettirip beş bin üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber bir sonraki direnç noktası olan şablon bölgesinin üst noktası beş bin beş yüz ve kanal bölgesinin üst noktası da altı bin beş yüz bölgesine kadar olan yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini devam ettiren şablon durumunu gerçekleştirmiş oldu. Göltaş grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda dört yüz yetmiş beş hedefine yükselişleri devam ettirdiğini ve yakın bir durumla haftayı kapattığını görüyoruz. Bir önceki hedef noktamız olan dört yüz yirmi beş bölgesi en yakın destek noktasını oluşturuyor. Yarı yarıya stop noktası olarak dört yüz on beş ve kesin stop noktası olarak da üç yüz seksen bölgesini belirlemiş olduk. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle üç yüz seksen bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına geçişler oluşmadığı sürece dört yüz yetmiş beş yakın hedefimizi gerçekleştirip beş yüz bölgesi ve daha üst bölgelere de devam edecek yükseliş durumunu sürdürdüğünü görüyoruz. En yakın destek bölgesi yarı yarıya stop noktamız dört yüz on beş bölgesi Bu bölgenin altında geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdüren bir şablon durumunu gerçekleştirmiş oldu ve bu bölgede tutunma hareketlerini sürdürdüğü sürece yukarı yükselişleri devam ettirebilir. Nuh Çimento grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz iki yüz seksen bölgesindeki yarı yarıya stop bölgesinde tutunma hareketlerini sürdürdüğünü, kısa tepkisi hareketler oluştursa da ara direnç bölgesi olan üç yüz yirmi bölgesi üzerine geçişleri sağlayamadığını görüyoruz. üç yüz yirmi bölgesi üzerine geçişleri sağlayıp oluşturacağı kapanışlar durumuna göre üç yüz kırk beş bölgesindeki şablon bölgemizin ara direnç noktasına kadar bu tepkisi hareketleri devam ettirebilir. üç yüz kırk beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yakın hedef bölgemiz olan üç yüz seksen beş bölgesini test edebilir. üç yüz seksen beş üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de kanal bölgesinin üst noktası olan dört yüz elli bölgesine kadar olan yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Ara direnç bölgesi olan üç yüz kırk beş bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece bu şablon bölgemiz içerisinde güç kazanma durumlarını devam ettirebilir. iki yüz seksen bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz, altına geçişler oluşursa iki yüz elli beş bölgesini kesin stop noktası olarak takip edelim. O bölge altına geçişlerden sonra da geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam edeceği için kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor.